Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Kuzeydoğu Suriye'den, Halep'ten, Suriye'nin tamamından önemli gelişmeler var. Çok da sıcak tabii ki gelişmeler. Bütün bunları sizlerle paylaşacağız. K C K Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat'tan önemli açıklamalar geldi. Medya Haber'e konuştu. Özellikle Suriye'nin tamamı ve Halep'le ilgili önemli bilgiler paylaştı. Bu bilgileri de birazdan sizlerle paylaşacağız. Sıcak çatışma bölgeleri var. Hem Minbiç'e yönelik saldırılar devam ediyor. Bir taraftan Halep ve Tel Rifat'tan sivillerin tahliyesi devam ediyor. Bununla ilgili elimizde bilgiler, gelişmeler var. Bir savaş cephesi daha açıldı Derazor'da. Derazor'dan da şiddetli çatışma haberleri geliyor ve Humus hattında özellikle Türk Devleti ile Suriye ordusu arasında da çatışmalar yaşanıyor. Türk Devleti diyoruz çünkü gerçeği o. Yani savaşı Türk Devleti yürütüyor. Dolayısıyla yani bir takım para, paramiliter grupların sahaya sürmesi bu gerçeği değiştirmiyor. O bakımdan hemen ilk e, öncelikli olarak Tel Rifat'taki bir insani drama dönüşen e, göçü, tehciri konuşacağız Halep'ten ve e, Tel Rifat'tan. E, burada yaşayan, Efrin'den göç edip buralara gelen insanlar kuşatmaya alınmıştı Türk Devleti tarafından e, ve bu insanların şimdi tahliyesi gerçekleşiyor. Son birkaç gün, gündür yüzlercesi Rakka'ya benzeri merkezlere ulaştı, güvenli bölgelere ulaştı. Fakat daha e, birçok insanın yollarda olduğunu da e, biliyoruz. Gelen bilgiler bunu gösteriyor. Görüntüler aslında birçok şeyi anlatıyor. Dün geceye bir dönelim. Neler olmuş, neler bitmiş, o görüntülere bir bakalım. Hemen, hemen ardından da son verilere, son bilgileri sizlerle paylaşacağım.
ثمانية صفر صفر. الأمانة.
Rêveberiya Xweser û tevayî saziyê xwe her wiha bi rêxistinên civaka sivîl wek di navendên pêşwaziyê amade kirin, yek jê li kantona Tebqa li Stasyona em bêjin a werzîşê îro ana li vê derê ji xwe em hazir in. Wek kerwanê pêşî derbasî gihîşt vê derê Rêveberiya Xweser û hemû saziyê xwe pêşwaziya wan kirin. Her wiha civakek ji miletê xelkê Reqa jî ew jî amade bûn. Tiştê ku pêwîst bo wana hat pêşkêşkirin. Ji xwe di rojê pêşiya me de jî kerwanên dijî ku bên ew jî ji bona wan jî her tişt amade bi. Taban ev alîkarî bi rêxistinên bêjin rêxistinên tenduristî her wiha rêxistinên mirovayî re hemû pêdiviyên ku pêwîst bi ji bo wan ê bê pêşkêşkirin. Hejmara hejmara wan kesa yanî li gor agahiyê sed û bîst hezar însan li wê derê dorpêçkirî bûn ji hêla çetayan. Ji xwe wek Rêveberiya Xweser wek Hêzên Sûriya Demokratîk karîbû korîdorekî mirovî û bi ewle wan bigihîne vê derê.
Özerk yönetim yetkilisi de tabii verdiği bilgiler önemli. Tabka kantonun başta olmak üzere Rakka'da da e, farklı tabii kamplar oluşturuluyor. Toplamda yüz yirmi bin insan bekleniyor. E, fakat e, yerel kaynaklar bu sayının artabileceğinden söz ediyorlar. Çünkü hem e, Til Rifat'tan hem de Halep'ten göç edenler sadece Kürtler değil. Kürtlerle birlikte Aleviler, yine Ezidi Kürtler, Asuri Süryaniler, Ermeniler, Hristiyanlar ve e, Araplar, Arap halkından insanlar var, e, Şiiler var, Nubul Zehra'dan göç edenler var. Yani bunlarla birlikte düşünüldüğünde bu sayı çok daha fazla e, artacaktır. Yani bin dokuz yüz on beş görüntülerini aslında e, hatırlatıyor. E, bu durum, bu tehcir, yine Türk devleti, yine tehcir, yine Kürtler ve dolayısıyla bölgede yaşayan diğer halklar göç yollarına düşmüş durumda. Recep Tayyip Erdoğan açıklama yapıyor. Diyor ki biz diyor Halep'e birçok yüz binlerce insan ya da Türkiye'ye göç eden Suriyelileri geri göndereceğiz. Buralara yerleştireceğiz. Kuzeydoğu Suriye'den söz ediyor. E, fakat bir taraftan mültecileri geri gönderelim derken e, bir taraftan da yüz binlerce insan yeniden mülteci oluyor, yollara düşüyor. Bunun Avrupa Birliği'nin, e, dünyanın, dünyanın Birleşmiş Milletler'in bu gerçeği görmesi gerekiyor. Yani e, Türk devleti tamamıyla demografik yapıyla oynuyor ve hem yeni göç dalgasına sebep oluyor hem de yeni çatışma alanları yaratıyor. Bunu da ekleyelim. Bir görüntü var, çok dramatiktir. Yani göç e, yollarına Kürtlerin, dolayısıyla Kürtlerle birlikte göç edenlerin neler yaşadığını e, anlamamız bakımından son derece önemli. Hangi şartlarda ve koşullarda insanlar göç ediyorlar? E, tank topun altında, Türkiye'nin, Türk devletinin tehditleri altında. İşte o görüntü.
Petrol kasalarında insanlar göç ediyor. Büyük olasılıkla ateş açılmıştır ee, ve petrol kasası e, tekeri patlamış ve bu şekilde bu koşullarda insanlar e, yoluna devam ediyor. E, şimdi ne yeni, yani lastiği yenileyecek koşulları var, ne duracak vakit, vakit, vakitleri var. E, görüyorsunuz yani çoluk çocuk, yaşlı insanlar gecenin bu saatinde, bir saatinde, bir vaktinde e, yollara düşmüş. E, bu da dünyanın gözü önünde oluyor. Yani bu küçük bir an aslında. Yani kameralara veya cep telefonu kamerasına yansıyan küçücük bir görüntü. Çok daha fazlası var. Dramatik tabii ki görüntüler var. Dramatik haberler, trajik haberler geliyor bu insanlarla ilgili. Kışın kapısında, gecenin ayazında bu insanlar, çoluğu çocuk, hasta ve yaşlılar yola düşmüş, canlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Özerk yönetim bölgelerine, güvenli bölgelere ulaşmaya çalışıyorlar. Bu tablonun oluşmasının tek bir sebebi de Kürt, Türk devletinin Kürt düşmanlığıdır. Başka bir şey de değil. Bir diğeri tabii ki yayılmacılıktır, No Osmancılıktır. Buraların tamamını işgal etmek istiyor. Yani bugün Suriye'nin tamamında, Kuzeydoğu Suriye'de, Rojava'da tamamında neredeyse savaş var ve bu, bu, bu savaşı Türkiye yürütüyor, Türk devleti yürütüyor. Yok Türkiye bağlı çeteler, bunlar şunlar, bu işi hafifletmektir. Doğrudan Türk devleti bu savaşı yürütüyor. Hedefinde de Kürtler var, özerk yönetim var, Suriye'nin tamamı var. Bunu da söyleyelim. Şimdi devam edelim. Tabii haberler bu kadar değil. Çok daha fazla haberler var. Şehba ve Tel Rifat'tan K S D'nin açtığı koridorla özerk yönetim bölgesine binlerce yurttaş ulaşmış durumda. Gelişler halen devam ediyor. Gece boyu riskli olduğu halde sivillerin tahliyesi durmadı, sürdürüldü. Bugün de bunun devam ettiğine dair bilgiler geliyor. Şimdi yüzlerce otobüs bu göç eden insanları Tel Rifat'tan, Halep'ten, Şehba'dan göç eden insanları almak için yeniden harekete geçti. Hazırlanan bu otobüsler, Rakka'da hazırlanan yüzlerce otobüs K S D ve H R K güçlerinin savunmasıyla sivilleri kurtarmak için yola çıktı. Birleşmiş Milletler'den bir açıklama var. Suriye'de bu, daha doğrusu Halep'in işgal edilmesiyle birlikte şu ana kadar e, Türk devletinin bu saldırıları sonucunda son yani üç gün içerisinde elli bin kişi yerinden edildi diye rapor edilmiş. Bunu söyleyelim. Ve Derazor. Şimdi Derazor'la ilgili elimizde bir takım bilgiler var. Bunu paylaşalım. Ardından Minbiç'e de bakmamız gerekiyor. Çünkü Minbiç'te de Minbiç'e yönelik saldırılar da var.
Derazor'da e, Suriye Demokratik Güçlerine bağlı Derazor Askeri Meclisi yaptığı açıklamada yaşanan çatışmalar neticesinde bölgedeki yedi köyün kontrolünü sağladığını, on çetenin de öldürüldüğünü duyurdu. Ee, yine yerel kaynakların geçtiği haberlere göre çatışmalar giderek e, şiddetleniyor ve geniş bir alana yayılıyor. E, hatırlarsınız Derazor'un batısından sürekli öz yönetim e, alanlarına yönelik, e, yine Derazor Askeri Meclis mevzilerine yönelik, buradaki sivillere e, yönelik saldırılar yapılıyordu. Milis güçleri tarafından bu saldırılar yapılıyordu. Zaman zaman rejim tarafından, zaman zaman İran destekli milis gruplar tarafından yapılıyordu. Yeniden bu saldırıların başladığını görüyoruz. Çatışmaların burada yaşandığını söyleyebiliriz. Şimdi tabii öyle görünüyor ki, anlaşılıyor ki buradaki çatışmalar genişleyecek. Koalisyonun da Amerika Birleşik Devletleri'nin de e, hava desteği e, verdiği, Minbiç askeri güçlerine hava desteği verdiği yönünde bilgiler var. Burası daha çok burada İran ve Iraklı paramiliter grupların e, geçiş noktası olarak biliniyor. E, üstlendiği alanlar olarak da biliniyor. Minbiç Askeri Meclisi ile ilgili de bir haber var. E, Türk Devleti'nin Minbiç'e saldırıları devam ediyor. Aslında hiç durmamıştı ama son günlerde hem arttı hem de ağır silahlarla yığınaklar yapılıyorlar. Yapılan açıklamaya göre bu saldırı kırıldı ve geri püskürtüldüler açıklaması geldi. E, Askeri Minbiç Askeri Meclisi'nden. E, yine Minbiç Askeri Meclisi'nden bir e, açıklama daha var konuya ilişkin. Bakalım fotoğrafını bulabilirsem hemen o fotoğrafı da ekranlarınıza getireyim. Öyle devam edelim. Evet. E, şimdi şöyle bir durum, açıklama. Minbiç Askeri Meclisi Genel Komutanı İbrahim Hemdan artık savunmayla yetinmeyeceğiz ifadesini kullandı. E, bu saldırıya geçeceğiz anlamına geliyor. Yani bugüne kadar topraklarımızı savunuyorduk fakat artık durum buradan çıktı e, diyor ve bu durumda e, önümüzdeki günlerde özellikle Minbiç'te de çatışmaların, saldırıların ve karşı e, hamlelerin e, artacağını gösteriyor. Ve bir haber daha var. Şimdi bu Reuters'ın geçtiği bir e, haberde deniliyor ki e, Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Amer, e, Arap Emirlikleri Şam yönetimine İran'la ilişkilerini kesme karşılığında e, Esad'da, Esad rejimine uygulanan yaptırımların kaldırılmasını görüştü. Bir takım kaynaklara dayandırılıyor bu haber.
Arada bunu da verdikten sonra Halep'e tekrar bir dönelim. Halep'teki durum e, nedir? Şimdi Halep yine e, İdlib ve e, Hama e, bu, bu aralara çetelerin yoğunlaştığı bölgelere hem Rusya hem de e, Suriye Hava Kuvvetleri tarafından saldırılar yapılıyor. Artık denizden de e, füze saldırılarının yapıldığına dair bir takım bilgiler geliyor ama farklı da tabii iddialar var. Gece boyunca da Suriye-Rus savaş uçakları İdlib'in güney kırsalı ve Hama'nın kuzey kırsalında e, saldırılar, bombardıman yaptılar. Hem havadan hem de füzelerle buralara saldırılar yapıldı. Çok sayıda e, Türkiye denetimindeki kişilerin, e, çetelerin öldürüldüğü bilgisi de geliyor. Şimdi bir e, tabii ki birkaç iddia daha var. Bu da önemli. E, bu gerçekten bu vereceğim haber bize şunu gösteriyor. Bu Halep'le ilgili bir pazarlığın yaptığını da e, gösteriyor. Tabii haritayı ekranlara getirelim. Şimdi Rusya'nın e, özellikle Lazkiye'de e, iki Suriye'deki önemli askeri üssü bulunuyor. Birisi deniz e, üssüdür. Zaten işaretlenmiş durumda. Siz de görüyorsunuz. Şimdi orada çatışmalar da yoğunlaşmış durumda. Yani e, haritada H T Ş görüyorsunuz ama siz bunu Türk devleti olarak anlayın. E, yoğun çatışmalar var e, burada. Tablo nasıl şekillenecek e, bilmiyoruz. E, önümüzdeki günlerde tabii ki bunu çok daha net göreceğiz veya saatlerde veya e, şey her şey o kadar hızlı oluyor ki günlerde çok daha net göreceğiz. Fakat şöyle bir, bir şey var. Deniliyor ki Rus e, güçleri bu üsleri e, boşaltıyor veya geri çekiliyorlar. Tabii ki bu hen, henüz tam olarak teyit edilmiş bir bilgi değil ama böyle bir iddia olduğunu e, söyleyebiliriz. Şimdi eğer bu iddia doğruysa o zaman gerçekten bir pazarlık yapıldı. Yani Ukrayna üzerinden al-ver pazarlığı yapıldığı kesinleşmiş oluyor. Yani Rusya Suriye'deki, Orta Doğu'daki bütün iddialarından vazgeçiyor. Fakat bunun karşılığında e, Ukrayna'yı alıyor. Amerika Birleşik Devletleri veya Ukrayna'da ya pay isteyenler de buradaki haklarından vazgeçiyor anlamına geliyor ki Ukrayna'da da gözle görülür bir şekilde Rus kuvvetleri ilerliyor. Yani orada da farklı tabii ki bir durum söz konusu. Yani bütün bunlar e, tabii ki Ukrayna ve Suriye arasında bir e, bu iki yer üzerinden bir pazarlık döndüğünü gösteriyor. Rusya'nın Doğu Akdeniz, Libya ve Afrika'ya dönük operasyonlar merkezleridir aynı zamanda bu buradaki askeri üsler. Yani Suriye'de bulunan e, askeri üsler e, Rusya için hayati önemde, yani stratejik konumda önemde bir üslerden söz ediyoruz. Gerçekten bunlardan vazgeçebilecek mi? Pek e, tabii ki emin olmamakla birlikte ama e, Rusya'da, Ukrayna'da sıkışmış durumda. Bunu da bilmek lazım.
E, fazla işin doğrusu mesafe de kalmadı. Bakalım önümüzdeki günlerde veya saatlerde göreceğiz. Her şey çok hızlı gelişiyor, çok hızlı ilerliyor. Şimdi Demokratik Suriye Meclisi'nden bir açıklama var. Aslında hem açıklama hem bilgi hem çağrı hepsi iç içe geçmiş durumda. Bunu da bir buna da bir bakalım. Ardından diğer haberlerimiz var, başlıklarımız var. Demokratik Suriye Meclisi Suriye'nin kuzeybatısında yaşanan son olaylarla ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Suriye'deki şiddetin kınandığı açıklamada Halep kenti ve Hama kırsalının Heyetül Tahrir el Şam gruplarının hiçbir direnişle karşılaşmadan kontrol altına alınmasının oldukça tehlikeli olduğu vurgulanmış. Açıklamada uluslararası toplumu, topluma savaşın durdurulması ve Suriye'deki tüm tarafların katıldığı siyasi sürecin başlatılması için Suriye'de etkin olan tüm tarafların baskı yapmaları çağrısı yapılıyor. Yapılmış. Suriye'nin kuzeybatısındaki çatışmalarda Türkiye sorumlu tutan e, M S D, Şehba bölgesindeki göçmenlerin durumuna ilişkin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin acil mü- müdahalede bulunması istenmiş. Sivillerin savaş suçlarından, soykırımdan ve zorunlu göçten korunması çağrısı yapılıyor. IŞİD'lerin söz konusu durumda durumdan faydalanma tehlikesine dikkat çekiliyor, işaret ediliyor. Açıklamanın devamında uluslararası koalisyon bu kapsamda Demokratik Suriye güçlerine destek verme çağrısında bulunulmuş. Açıklamada ayrıca Rusya'nın krizin çözümündeki rolüne de vurgu yapılıyor. Yani Rusya'ya da çağrı yapılmış durumda. Türkiye ile diyaloğa hazır olduklarını da söylemiş Suriye Demokratik e, Meclis, Meclisi. Şu anda e, bu Bunları, şunları söylüyorlar. Suriyeli taraflar arasındaki savaş ve çatışmalar yalnızca Suriye halkının düşmanlığının, düşmanların çıkarına hizmet etmekte. Sivillerin sıkıntılarını arttırmaktadır. Bunun için de diyaloğa geçmek gerekiyor deniliyor. Kürtler, diğer milletler, diğer diğer milletler ve dinler Suriye tarihinin ve coğrafyasının önemli bir parçasıdır. Dolayısıyla Suriye'nin birleş, birleşenlerine yönelik tüm ihlallerin durdurulması gerekiyor. Suriye krizi ancak dış müdahalelerden uzak ve siyasi yöntemlerle çözülebilir denilmiş. Birleşmiş Milletler'in iki bin iki yüz elli dört sayılı kararının uygulanması çağrısı yapılmış, yenilenmiş. Şimdi Bese Hozat'la devam edelim. K C K Yürütme Konseyi üyesi Bese Hozat Medya Haber'e konuştu. Önemli açıklamalarda bulundu. Önce birkaç kesit bu Bese Hozat'ın söyledikleriyle ilgili bir ekranlarınıza getirelim. Hemen ardından da e, videoda olmayan ama söylediği çok temel birkaç bilgiler var. Onları sizlerle paylaşacağım.
Yani rejim gerçekten yani Suriye devleti diye aslında rejimi diye mevcut durumda ortada bir şey kalmış değil yani. Şu anda savaş tüm Suriye geneline yayılmış durumdadır yani.
Bunu bilmek lazım ve bu savaşın başını Türkiye çekiyor yani. Çok büyük bir e, ihtimaldir ki yani bu, bu savaşı tüm Kuzeydoğu Suriye'ye de yayacaklar yani. O açıdan her yerde halkımızın, halklarımızın e, topyekün bir direniş içerisinde olması lazım yani. Yani Kuzeydoğu Suriye'de e, seferberlik ilan edilmeli. Yani seferberlik temelinde herkesin e, harekete geçmesi gerekiyor yani. Kuzeydoğu Suriye'de özellikle e, ve Suriye genelinde de yani halk buna karşı direnmelidir yani. Özelde Kuzey Suriye, e, Kuzeydoğu Suriye'de halkımız ve halklarımız e, devrimci e, halk savaşı temelinde her yerde e, direnişe geçmelidir. K S D güçlerinin yanında yer almalıdır. Y P G, Y P J güçleriyle birlikte e, direniş mevzilerinde savaşmalıdır, direnmelidir. Eli silah tutan herkes, kadını, erkeği, genci, yaşlısıyla e, bu direnişte yerini almalıdır. Varlığını, özgürlüğünü savunmalıdır. E, yurdunu, toprağını savunmalıdır. E, hiçbir biçimde yani bir, herhangi e, toprağını terk etme durumu yaşanmamalıdır. Herhangi bir göç yaşanmamalıdır. Nereye gidecek bu halk? Her yerde savaş var. Her yerde yıkım var. Yani e, doğru tutum, doğru yaklaşım kaldığı yerde direnişi geliştirmektir. E, yurdunu, toprağını savunmaktır. Varlığını, özgürlüğünü savunmaktır. Devrimci halk savaşını geliştirmektir. Askeri güçleriyle birlikte
Bese Hozat'ın birinci bölümdeki açıklaması böyleydi. Bir hemen ikinci bölüme bakalım neler söylemiş Bese Hozat. Tabii bu durumdan Türk devletini sorumlu tutuyor. Bu savaşı Türk devleti yürütüyor ifadelerini de kullanıyor.
e, Kürt halkına karşı, Suriye halklarına karşı büyük bir böyle e, soykırım savaşı, işgal, ilhak savaşı yürütüyor. İşte Neo Osmanlı politikaları e, tüm böyle çıplaklığıyla, tüm görünürlüğüyle şu anda pratikleşmiş durumdadır. E, bunu böyle açık bir biçimde bizim e, görmemiz lazım. Zaten yıllardır şeye eğitiyor, çeteleri eğitiyor. İdlib Türk devletinin kontrolü altındaydı. O diğer işgal alanları Türk devletinin kontrolü altındaydı. Bu, bu çeteleri hem İdlib'de eğitti, Türkiye'de eğitti. Bir sürü kamptı, sürekli çeteleri devşirme yerleri haline getirdi.
Eğitti, donattı ve şu anda da hepsini savaşa sürmüş durumdadır. E, halklara karşı, Suriye halklarına karşı e, büyük bir e, soykırım savaşı şu anda yürütüyor ve bunu geliştirecek daha fazla. E, şimdi tabii ki hani e, diğer güçlerin bundaki şeyi nedir onu da evet anlamak lazım. E, şimdi yedi Ekim'le başlayan e, e, bir savaş var e, şeyde. E, özellikle e, İsrail'le Hamas savaşı. E, Hamas ciddi bir zaten darbe aldı. E, yani aslında ortada Gazze diye bir şey bırakmadı İsrail. E, ardından Lübnan'a saldırdı. Hizbullah'la İsrail arasında büyük bir savaş yaşandı. En son işte ateşkes yapıldı. E, belli ki çok e, yani e, ciddi darbeler e, İsrail'e, e, İsrail ham, şey Hizbullah'a vurdu. Hizbullah ciddi darbeler yedi. Fakat e, Hizbullah da bir bütünen yenilgiye uğratamadı, kıramadı. E, e, İsrail de ciddi bir e, bu anlamda e, zorlanmayı ve yıpranmayı yaşadı. Ve bir e, şeye gitmek zorunda kaldılar, ateşkese. E, burada da daha çok böyle İsrail'in de çıkarlarını esas alan bir temelde e, bir anlaşma yapıldı. Lübnan'ın güneyi e, tamamen Hizbullah Lübnan'ın güneyinden çıkarıldı. İsrail'in istediği temelde şimdi orada bir e, yürütüyor.
Şimdi Bese Hozat'ın açıklamaları böyleydi ama tabii ki bu kadar değil, daha fazlası var. Bu röportajın yazılı halini A N F'den bulabilirsiniz. Yine videonun tamamını da medya haber sitesinden bakabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Fakat önemli bir takım bilgiler de veriyor Bese Hozat. Yani paylaştığım tabii bölümlerde de var. Birincisi tabii ki Üçüncü Dünya Savaşı artık Suriye'de yaşanıyor. Halep işgaliyle başlayan bu süreç Hama'yla devam etti. Humus'a, Şam'a kadar uzanabilecek. Suriye'nin tamamına, Kuzeydoğu Suriye'nin tamamına yayılacaktır. Bu savaşı Türkiye yürütüyor, bunu söylüyor. Bunu e, açıklıyor. Diğer taraftan da çeteler her yerde, sadece oralarda değil, Kuzeydoğu Suriye'de de şu anda Türkiye tarafından harekete geçiriliyor, geçirilmiş durumda. Kuzeydoğu Suriye'de her alana saldırı yapacaklar. Böyle hazırlık içerisindeler. iki bin on birden bu yana Türkiye Suriye'de bu savaşın temel aktörüdür diyor Bese Hozat. Suriye'deki iç savaşın çıkmasından çok belirleyici bir rol, rol oynadı. Bunu halen sürdürüyor. Bu kadar çete, on binlerce çetenin örgütlenmesinde başı çekti.
Türkiye çetelerin merkezi karargahı haline geldi. Çeteleri burada eğitti, donattı. Her türlü lojistik cephane ihtiyacını sağladı. Komutasını yaptı, savaştırdı. Yıllardır bunu yapıyor. DAEŞ'le ittifak geliştirdi. DAEŞ'le DAEŞ'i Rojava'ya saldırttı. Kobani'ye saldırttı. O savaşta da DAEŞ'le birlikte Türk generaller süreci koordine etti, savaşı koordine etti. Şu anda da bu savaşın koordinesini Türk devleti yapıyor. Bunun altını çizmek lazım. Şu anda diyor bu savaşın koordinesini Türk devleti yapıyor, Türk ordusu yapıyor. Türk ordusu üstlenmiş durumdadır bu savaşın koordinasyonunu. Ee, El Nusra ile birlikte Milli Ordu dedikleri, ÖSO dedikleri güçle birlikte şu anda Suriye'deki savaşın komuta merkezi Türk devletinin elindedir ifadesini kullanıyor. Türk devleti Türk ordusunun kendisidir diyor bu süreci yürüten. Türk generalleri bu savaşı koordine ediyor. Yani Türk generaller savaşı koordine ediyor. Halep Savaşı'ndan söz ediyor ve bu çok önemli bir e, bilgi. Bu bizim için çok net diyor e, ve ifadelerini kullanıyor. Halep Savaşı'nı koordine eden ve yürüten Türk generallerdir. Diğer yerlerde de yani e, El Nusra, ÖSO benzerlerini de e, tabii ki sahaya yine bunlar sürüyor. E, ve medya savunma alanları ile ilgili bir şey söylüyor. Diyor ki dört buçuk yıldır medya savunma alanlarına yönelik çok büyük bir imha savaşı yürüttüler. Çakılıp kaldılar, kilitlendiler. Sonra birdenbire bir açıklama yaptılar. Dediler ki kilidi kapattık. Bu açıklamadan hemen sonra da e, Halep başta olmak üzere Suriye'ye, Kuzeydoğu Suriye'ye ve Rojava'ya saldırılarını e, arttırdılar ifadelerini kullanıyor. Yani bütün gücünü artık buraya verdiler. Bu medya savunma alanlarına saldırmadıkları, saldırmayacakları, buraları işgal etmeyecekleri anlamına gelmiyor tabii. Bunu söylüyor. Şimdi diğeri de şu. Diyor ki öyle El Nusra savaşıyor, Türkiye'ye bağlı çeteler savaşıyor dememek lazım. Suriye'de savaşan Türk ordusudur, Türk devletidir. Bunu böyle görmemiz gerekiyor. Bu ihlak politikasını yapıyorlar ve e, Şeyh Maksut'la ilgili de bir şey söylüyor. Diyor ki şu anda halkımız ve halkımızın üzerindeki büyük bir soy, halkımız üzerinde büyük bir soykırım tehdidi var. Halep'te, Şeyh Maksut'ta, Eşrefiye'de, diğer mahallelerde halkımızın devrimci halk savaşı deneyimi, tercü-, tecrübesi çok büyüktür, güçlüdür. Direnme çağrısı yapıyor tabii. Bu açıdan da diyor Kuzeydoğu Suriye halkımızın devrimci halk savaşına en güçlü biçimde katılmaları gerekiyor. yediden yetmişe herkesin kendi topraklarını savunması tek çıkış yoludur diyor ve Bakır Kürdistan'da, Türkiye'de, Başur'da, Rojhelat'ta, ülke dışında her yerde diyor seferberlik ruhuyla halkımız ayağa kalkmalıdır. Rojava bir bütünen devrimci halk savaşına seferber olmalıdır. Kuzeydoğu Suriye halklarının tamamı.
için bunu söylüyor Bese Hozat. Bu kadar diyelim. Bu e, tabii ki gün içerisindeki gelişmeler, sabah saatlerinden şimdiye kadar gelişmeler böyleydi. Her zaman söylediğimiz gibi çok hızlı gelişmeler yaşanıyor. Yeni yeni bilgiler akıyor. E, elbette yeni bilgileri de derleyerek akşam saatlerinde olup bitenleri yorumlarla birlikte sizlerle paylaşacağız. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.